Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani şurada akıl çay bardağı gibi gözüküyor ama bugün sizlerle tam tersi, yani bilgi yarışması. Şey oynuyoruz arkadaşlar işte her neyse bu oyunu oynuyoruz. Tabii tabii şunlar için özür dilerim. altmış saniye kaç altmış saniye hay siktir. Ay ananı. Ya! Geç. Ya siktir git git ya. Ben bir milyon tercih ederim, bir milyon. Harbi ara aradık lan. Evet. Evet, evet, oyun. Oyuna başlayalım. Yalnız arkadaşlar sorular biraz düşüne düşüne yapacağım. Şimdi Ankara keçisi tabii ki de olmaz. Erzincan kuzusu belki bu attık. Sivas Sivas Koç hayır. O zaman bu evet diyorum ve e, oyuna başlıyorum. Hayır ya abi, hiçbir doğru doğru olmuyor ki. Kim ünlü yapan Güdükçü Mahmut Hoca İnek Şaban var yemez. Ya İnek Şaban nasıl eder eder lan? Ya, ya Kemal Sunal zaten kendisi ünlü. O niye niye öylesin ki? Öyle öleni geride bıraktığım varlığı nedir? Bu miras, senet. Senet. Evet. Ya sen ağzına Oyuna başla. Abi hiçbiri mi doğru olmaz be? Çok güzel olan her şeylerin kelimelerle ifade edilme, edilmeyeceği anlatmak. Anlatan söz hangisidir? Duygu anlatılmaz yaşanır. Evet. Doğru cevap. Cevap. Devam et. Osmanlı padişahlarından birinci Süleyman'ın lak lakabı nedir? Süleyman Yavuz, Süleyman Yavuz, Veya Kanuni. Tamam, ben videomda biraz ses kapatayım ya Allah'ım. İzleyici oylaması. İzleyici, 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 tamam. Evet. Ya. Çekiç. De. Hayır. Çekiç ve kemik. Burun. Burun. Hayır. Burun. Evet. Ya sen ağzına. Tövbe tövbe estağfurullah Allah tövbe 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 tövbe. Halk arasında kullanılan bıldır kelimesi kullanılan hassiktir. Hassiktir. Bıldır. Geçen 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 sene lan. Arkadaşlar ben sonra sonra şu an atıp fırlatıyorum. Evet evet. Hemen hemen beşten beşten çıkmaz. O yüzden ben yediden beş çıkarım. Beş çıkarayım, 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 çıkarayım. yirmi, yirmi beş lan çünkü. Hayır, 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 hayır. Ben yirmi beş dedim. Evet. Abi orada beş var, beş var. Nasıl yirmi üç oluyor? Aa bak, bak bir yerde. <coughs> Ama bir yerde de doğru tabii ki de. Yani orada şu olduğu için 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 Karaman koyunu olmaz. Bence Ankara. Ankara keçisi dedim, dedim evet. Ya hep üç T'de kalıyoruz arkadaşım. Mehmet Reşit Ölçüsü. Ya, ya of. Ne olur lan?
Yok yok lan yok. Neco, Orhan, Neco lan? Evet. Orhan Kemal ya. Orhan Kemal, Orhan Kemal. Beddua ettirecek ya. Tabi Allah tabi. İşte evet. Ben Avrupa yakasını izlemiyorum ki, gözü gözünü sevdiğim. İzlesem izlesem teyzem bile açar. Orada izlerim yani. Av, av, tek bir sancının verdiği konumcu. Evet. Yani ne diyorsun? Kopyam çekeceğim. Ya şu çok ezik. Ben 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 oyna başla çabuk çabuk çabuk. Cüneyt Kişi traktör. Evet. Uşak şak mı? Ha siktir git lan lan. Hadi siktir git. Yok abi yok yok. Markası Dacia'da Nokia'da da da yok, ben Dacia'yı sever. Ya bizimki bizim Mercedes-Benz doksan bir model. E, hangisi Fenerbahçe markanı kapmıştır? Bir bir kedi var. Bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış, on kalmış. Bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. Sen siktir git bir. Bir kedi var mı? Bir kedi varmış, yüze kadar sayarmışmış. Sıfırını atmış, on kalmış. Bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Siktir senden. Bir, bir kedi varmış, yüze kadar. Ama abi doğru söylemiştim ben.
Futbola gelelim. Yüksek topa kaleyi sırtım dönerek. Penaltı, rövanşata şata. Evet. Rövanşata mı? Rövanşata değil ki o. Rövanşata. Hangisine İyi bak. Alişen değil. Güven Savaş değil. Razi Trak değil. Trak mı? O nasıl şeyler? Bence Alişen bana. Ama ben Galatasaray oyuncusuyum ya. Eh? Kuzenime mi sorayım illa? Ne diyeyim? He? He? Vallahi. Ondan gidelim. Her şeyin karışık olduğunu taşı dönüp duvarına kal. Her şeyin karışık karışık olduğunu taşı. E arkadaşlar videonun burada son.